Neden konfor alanı sınırlayıcıdır? 1. Yeni deneyimlere kapalılık. Konfor alanına sıkışıp kalmak, yeni şeyler denemekten açınmak anlamına gelir. Oysa insan beyni yeni şeylerle uyarıldığında daha çok gelişir. Beynimizin öğrenme kapasitesi yeni durumlarla karşılaştıkça artar. Eğer sürekli aynı şeyleri yaparsak zihinsel esnekliğimiz azalır ve hayatta daha pasif bir rol oynamaya başlarız. 2. Risk alma yeteneğinin kaybı. Başarı genellikle risk almayla ilişkilidir. Konfor alanındaki birey risk almaktan kaçınır çünkü başarısız olma ihtimali onu korkutur. Oysa hata yapmak, geri adım atmak, yeniden denemek asıl büyümenin ana unsurlarıdır. Konfor alanının dışına çıkmak, riskleri göze almayı ve bu sayede güçlü bir karakter geliştirmeyi sağlar. 3. Kendine güven eksikliği. Bazı insanlar konfor alanlarından çıkmaktan çekinirler. Çünkü kendilerinden emin değillerdir. Bu durum zamanla kendine güven eksikliğine dönüşür. Kendine güven ancak yeni şeyler deneyerek